Duisburg'da korkunç bir tehdit, öğrenciler ve veliler alarmda. Almanya'nın Duisburg şehrinde, binlerce öğrenci ve veli korku içinde. Okullar tehdit içeren mektuplar nedeniyle kapatıldı, güvenlik önlemleri zirveye çıktı. Cuma günü bir okulda, yedi Nisan pazartesi günü korkunç bir suç işleyeceği tehdidiyle başlayan bir mektup gönderildi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Pazar günü ikinci bir mektup geldi. Ve bu sefer tehdit sadece bir okula değil, on üç okula kadar yayıldı. Yazıda, ırkçı ve şiddet içerikli korkunç ifadeler yer aldı. Göçmenlere yönelik nefret dolu mesajlar verilirken, beyaz ırkın temsilcileri olarak tanımlanan bir grubun desteklenmesi istendi. Dahası, okullarda artık sadece Alman öğrencilerin kaldığı belirtilen ırkçı açıklamalar yer aldı. Peki, bu tehditlerin ardında kim var? Emniyet, olayın peşini bırakmıyor ama binlerce insan tedirgin. Eğitim faaliyetleri durduruldu, güvenlik önlemleri arttı ama herkes bu korku dolu bekleyişin sonunu merak ediyor. Duisburg'da neler oluyor? Bu soru akıllarda. Gelişmeleri bizimle takip edin, çünkü her şey değişiyor.